Evet ön bugün sizlerle birlikte gong deniyoruz. Hadi deneyelim. Karamel bisküvi aromalı var. İlk önce bunu denemek istiyorum. Tadı nasıl merak ediyorum. Hemen şöyle açayım. Tadı gayet güzel. Ama biraz çiğnedikten sonra tadı yani aroması kaçıyor. Neyse. Devam edelim. Cheddar peynirli olan var. Hemen bunu da deniyoruz. Hemen var. Daha değişik. Böyle. Turuncu. Kırmızı. Cheddar'ın tadını çok alamadım. Şimdi sıra şeyli de. Baharat çeşnili olan da. Hemen şöyle. Yani açıyoruz hemen şöyle. Evet ön bağları dedikleri kadar baharatlıymış. Şimdi de hele ağzımda baharat tadı bile kaldı. Şimdi de süt mısır aromalı olanı deniyorum. Ki gerçi bunun bir özelliği, çok da özelliği yok. Yani süt mısır bilinen bir aroma. Arama olduğu için ön bağları çok özelliği yok. Evet ön bağları, video bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.